Merhabalar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere elinizdeki artan renkli ipleri değerlendirebileceğiniz hem çok şirin hem de yapılışı yine çok kolay olan güzel bir örnek hazırladım. Şöyle yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu örnek ile başta bebek battaniyesi olmak üzere bebek, çocuk ve yetişkin örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Ben burada ana renk dahil olmak üzere toplamda üç renk kullandım. Siz dilerseniz beş renk, altı renk, yedi renk de yapabilirsiniz. Bu arada örneğimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken bir, iki, üç motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için on iki ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda on dört ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen geçelim. İlk sıramızı kenar ilmeğinden sonra ters olarak örüyoruz. Arka yüze ve ikinci sıramıza geldiğimizde yine bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ön yüze geldiğimizde bir diş haraşomuz olmuş olacak. Örneğimizin ön yüzüne ve üçüncü sıramıza geldiğimizde diğer rengimize geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasından iki ilmek daha örmeden sağ şişme alıyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin arasından girerek bir ilmek alıyorum. Hafifçe uzatıyorum. Bir kere ilmeğin arkasından örüyorum. Doluyorum ve bir kere daha ilmeğin arkasından örüyorum.
dört ilmek çıkarmış olduk. Ana rengimi yine bir, iki, üç ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğin arasından giriyorum. Bir ilmek alıyorum. İlmeği arka kanattan bir kere örüyorum. Doluyorum ve bir kere daha arka kanattan örüyorum. Tekrar üç ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğin arasından girerek bir ilmek alıyorum. Arka taraftan bir kere örüyorum. Doluyorum ve tekrar arka kanattan bir kere daha örüyorum. Ve sonda kalan bir ilmek ve kenar ilmeğini örmeden sağ şişe aktarıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada en baştaki kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir sonraki ilmeği de örmeden alıyorum. Renkli ipimi arka tarafa geçiriyorum ve bu dört ilmeği beraber toplayarak düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. üç ilmek ana rengimden örmeden yine sağ şişe alıyorum. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Yine bu dört ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa geçiriyorum. üç ilmek örmeden alıyorum. dört ilmeği yine arka kanattan düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum ve diğer iki ilmeği ve kenar ilmeğimi örmeden sağ şişe aktarıyorum. Ön yüze ve beşinci sıramıza geldiğimizde ana rengimize geçiyoruz. Ana rengimiz ile kenar ilmeğimi ördükten sonra bir düz örüyorum. Arkasından bir ters. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bütün bir sıramızı bu şekilde örüyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüze ve altıncı sıramıza geldiğimizde ise bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi toplamda altı sıra örerek bitirmiş olduk. altıncı sıramızdan sonra tekrar en başa dönüp örneği tekrar kuruyoruz. Ben burada örneği hızlı bir şekilde bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Ana rengimiz ile bir sıra ters örüyorum. Arka yüzü ve ikinci sırayı yine ters olarak örüyoruz. Ön yüze ve üçüncü sıramıza geçtiğimizde diğer rengimize geçeceğiz. Kenar ilmeğimi ve iki ilmeği örmeden sağ şişe aktarıyorum ve diğer renge geçiyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Hafifçe uzatıyorum. Bir kere ilmeğin arkasından örüyorum. Doluyorum. Tekrar bir kere daha örüyorum. üç ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğin arasından giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Bir kere arka taraftan örüyorum. Doluyorum ve bir kere daha arka taraftan örüyorum. üç ilmek örmeden sağ şişe alıyorum. Dördüncü ve beşinci ilmeğin arasından girerek bir ilmek aldım. Arka taraftan bir kez ördüm. Doladım ve bir kere daha arka taraftan ördüm. Ve sonda kalan bir ilmek ve kenar ilmeğimi örmeden sağ şişe aktardım. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve yanındaki bir ilmeği de örmeden sağ şişe aktarıyorum. İpimi arkaya aldım. Bu dört ilmeği düz örerek topluyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. üç ilmek örmeden yine sağ şişe alıyorum. İpi diğer tarafa aldım. Yine dört ilmeği düz örerek topluyorum.
İpi kendimden tarafa aldım. üç ilmek örmeden sağ şişe alıyorum ve dört ilmeği yine düz örerek topluyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa aldım. iki ilmeği örmeden sağ şişe aldım ve kenar ilmeği. Ön yüzde ve beşinci sırada ana rengimize geçiyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir düz örüyorum. Bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve altıncı sırada bütün ilmekleri yine ters olarak örüyoruz. Örneğimizi ikinci kez altı sıra daha örerek bitirmiş olduk ve görmüş olduğunuz gibi daha belirgin bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.